OneMore Painless Night GLU. TTS teknolojisi, antikotlar, mineraller ve elementlerin karışımını birleştirerek ağrı ve rahatsızlık alanında kullanılmak için kaslarda ve dokularda enerji oluşturur. Altın kırmızı Kore ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığına ve şifaya kavuşmasını sağlar.
En son doktorlara küstüm. Doktorlar da gelmene gerek yok. Yani bunları kullanmayacaksan, hareketlerini yapmayacaksan gelmene gerek yok dediler. Ben artık bu şekilde yaşamaya alışmayı düşünüyordum.
Hastane kurbanı oldum ve enfeksiyon kaptım yoğun bakımda. O yüzden kemiklerim başları eridi ve 26 tane ameliyat geçirdim. Çok zor günlerim geçti.
Ağrılı bir güne uyanmak o kadar kötü ki yeri geliyor şişe kapağı dahi açamıyorum ben.
Eşime verdiğim ızdırap beni çok üzüyordu. Sabahları kalktığım zaman ağlayarak kalkıyordum.
3 aylık bebeğim vardı elimde. Onun için çok çok duygulanıyorum bunları anlatırken. Geçmişim çok eziyetli geçtiği için onun için duygulanıyorum ama bunu mecburum anlatmaya.
Benim hastalığım bir günde 3 sefer nöbet geçiriyordum. Sonra bu ilaçlardan dolayı ben en son yatağa kadar mahkum kaldım. Sonra ben ilk baş yoğun bakımda yattım. 6 ay boyunca benim fotoğraflarımı çekmişler ki son halin nasıl diye. Gördükçe çok kötü oluyorum. Sonra yatağa kadar mahkum kaldım. Sağ tarafım hiçbir şekilde tutmuyordu.
Eşimin dediği bir şey var ki, yattığın zaman öyle bir hale geliyorsun ki yani gözün bir tarafa ağzın bir tarafa gidiyor. Korkuyorum diyordu. Ve hiçbir tedavisi yoktu. Çaresizdim.
Ben Rabbim bana bir mucize gönderdi. Ben onu kullandım.
Belime kullanırken ruhuma iyi geleceğini hiç tahmin etmezdim.
Gelin kardeşim, bu bant mucizevi bir şey. Allah aşkına sağlığınızı düşünüyorsanız gelin bunu kullanın diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum ya.
Onemore'nin dokunduğu hayatlarda fragman biter, film başlar.
Merhabalar. Adım Emriye Bal, ev hanımıyım. 41 yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Samsunluyum. 15-17 yıldır bel fıtığı rahatsızlığım vardı. Senede bir iki kere sürekli tutulmalarım oluyordu. İşte iğneler, kortizonlar, yani doktora gittiğimiz zaman sürekli bunları veriyordu. Bundan 2,5 yıl önce artık bacağımda duyu kaybı, %50 duyu kaybı olmaya başladı bacakta. Artık yolda giderken ben yolun ortasında kalıyordum. Ne ileri ne geri, yani hiç ilerleyemiyordum. Ondan sonra doktora gittim, araştırdım. Doktorlar işte Samsunluyuz, araştırma hastanesinde. Araştırdım doktoru, gittim. Çarşamba günüydü gittim. Beni acil perşembe günü ameliyata eve bile göndermiyordu. Geldim işte bir şeyler aldım, pijama takımı falan. Çünkü ameliyata gidiyorum, saat 3'te anesteziden geçeceksin dedi. Oldum. Perşembe günü ameliyat oldum. İyi oldunuz mu deseniz hayır. Bir yıl bir rahatlık oldu. Bir yıldan sonra yaklaşık 1,5 yıldır yine ağrılarım arttı. 3 ayda bir, 2 ayda bir yine tutulmalarım, yine kortizonlar, yine kas gevşeticileri. Tekrar başa döndüm. Doktora gitsem o cesaretim yok çünkü o ameliyat olduğum geceyi anca öldüğüm zaman unuturum herhalde o acı. O çok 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 kötüydü. Çok çok farklı bir şeydi. O acı çok kötüydü. Yani gitseydim eğer 3 ay önce yine beni ameliyat ederdi. Çünkü ben kendimi anlıyordum. O kadar ağrıları şeyi çeken tekrar başa dönmek ameliyattan sonra çok kötüydü. Bir gün 3 ay önce işte Filiz Hanım'la karşılaştık. Bana anlattı. Abla işte senin de hem ameliyat oldun hem böyle böyle bir ürün var. Bir dene. Yine benim işte konuştuk, ağrılarım çok arttı Filiz, yani çok kötüyüm. Yani gitsem yine beni ameliyat edecek doktor, nereye kadar? Her 2 yılda bir ben ameliyat mı olacağım dedim Filiz'e. Verdi bana, kullandım. Evet, bir paket kullandım. Bir paketten sonra ben faydasını görmeye başladım. Evet, şu an 3 aydır kullanıyorum ama içinde hani çok iyiyim. Belim çok iyi. Ben gece yatakta her döndüğüm zaman belim değişime uyanıyordum. Ameliyat olmama rağmen. Belime kullanırken ruhuma iyi geleceğini hiç tahmin etmezdim. Yani ben belime kullanıyorum bunu ama ben <clears throat> 7 yıldır 60'lık depresyon ilacı kullanıyorum. Ve hiç bu kadar uzun kullanmamıştım. Yani bazı sebeplerden dolayı son bir 5-6 yılım daha bir ağır geçti. O yüzden çok uzun kullandım. Bu sefer dedim ki yok artık ben bırakamayacağım. Çünkü deniyordum. Hayır. Tekrar başa, yani her sabah kalktığım zaman düzenli olarak kahvaltımı yapıp ben o depresyon ilacımı içiyordum. Çünkü öyle kendimi iyi hissediyordum. Kullandım, bir ay sonra dedim ki ya bende bir değişiklik var, tamam belim iyi ama benim ruhum, psikolojim iyi olmaya başladı. Benim ilacım elimin altında, her an isteyip onu alıp içebilirdim. Önce haftada bir tane, öyle öyle bir ayda 4 kere kullandım. Şu an 2 aydır hiç kullanmıyorum ve ben diyorum ki yani her şey bir tarafa, ben ilacı bıraktım ya, depresyon ilacını. Yani ömrümün sonuna kadar ben bunu kullanacağım, kullanacaktım yani. Yani bunun için bile değer.